Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Sizler için yeni videolar yapmaya devam ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir zamanların en çok seyredilen programıydı Gelinir Olur Musun? Semra Kaynana ve oğlu Ata'nın izdivaç yolundaki gerilimlerini hep beraber seyrettik. Program bittikten sonra Ata genç yaşta hayatını kaybetti. Semra Hanım da oğlunun ölümüyle ilgili ilk kez bu kadar detay verdi. Gelinim Olur Musun programıyla ünlenen Semra Kaynana ve damat adayı oğlu Atatürk'ü mutlaka hatırlayacaksınızdır. 2000'li yılların başında yayınlanan programda Semra Hanım'ın sorunlu bir kaynana profili çizdiği programda, oğlu Ata gelin adayı Sinem'le evlenmeye çalışıyordu. Ancak Semra Hanım, sert ve tahrik edici sözlerle bu evliliğe karşı geliyordu. Olaylar bu şekilde devam ederken program bitti, herkes kendi yoluna devam etti. Ancak hızlı gelen şöhret, Ata'nın sonunu hazırlamıştı. Damat adayı Ata, Adana'da bir otel odasında aşırı doz uyuşturucu yüzünden hayatını kaybetti. Yıllar sonra ise Katarsis programının sunucusu Gökhan Çınar, Semra Hanım'a merak edilen soruları yöneltti. O programdan dikkat çekici bölümler şöyle. Semra Hanım'ın Ata'nın ölümüyle ilgili açıklamasında İbrahim Tatlıses de vardı. Benim düşüncem Ata değil, ben aynı şeyle ölecektim. Çünkü çağrılan bendim. İbrahim Tatlıses'in sevgilisi Asena o dava vardı, gelmem imkansız Ata gelsin dedim. Benim düşüncem, öldüremedik ölümden beteriyle yargılayalım, dediler. Orada birileriyle düğüne gitmiş, oradan 1 milyar para alacaktı sunuculuk yapıp. Ata'ya kötü maddeyi masada veriyorlar, yığılmış zaten içince. Allah razı olsun, İbrahim Tatlıses'ten bahsediyor, en büyük dostummuş, ilk halimizi hatrımızı soran o oldu. Orası farklı dünya, ben oraya ayak uydurmadım. Öyle bir çark döndü ki Ebru Akel'i bile ben idare ediyorum, programı aldım elime yönetiyorum. Reyting ne getirir ne olur ona göre davranıyordum. Kimse beni yönlendirmedi. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.